Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına burası kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar ve öyle de oldu. Bugünkü açılımda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bilinçaltından, bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda bilinçaltında sizinle ilgili neler var, neler geçiyor diye soracağız arkadaşlar kartlarımıza. Bir odaklanalım, olur mu? Evet, tam şu an sizinle ilgili bilinçaltı okuması yapacağız. Kupa Kralı müthiş arkadaşlar, dedi ki duygusal olarak size çok yüksek olduğunu söylüyor an itibariyle. Ama bazı e, şeylerde biraz ağır enerjilerde hareket etmekte e, kişi biraz ağırdan alıyor bazı şeyleri, duygu durumunu özellikle bundan bahsetti. E, biraz da bencilliğinden. Yani diyor ki aslında duygusal olarak sana çok yükselişteyim, evet, ama bazı durumları ağırdan alıyorum. E, biraz da bencil tarafım var aslında bu konuyla alakalı dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi biraz egodan da bahsetti. Eğer bilmiyorsanız çoğunuza uyumlanır ama kolektif bir okuma biliyorsunuz arkadaşlar. Hepinize olmaz ama aklınızdaki kişi e, biraz egolu bir karakter. E, ve oradan çok ödün vermek istemiyor aslında duygusal olarak. Duyguları size karşı çok iyi ve an enerjisinde değişim, dönüşüm olmasını istiyor. Neyle ilgili bunu yapabilirim diyor. E, evet, bu ego durumumu kırabilirim ya da kırmalıyım. E, ve e, bencil tutumlarımdan kaynaklı olarak yaptığım şeyleri düzeltebilirim an itibariyle diyor. Aslında bunu yapmalıyım dedi e, aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim bilinçaltı okumasını sizinle ilgili. Aklınızdaki kişinin dedi ki evet, bazı şeyleri ifade etmekte biraz öğrenciyim diyor. Yani ifade etmekte zorlandığı bir durumu anlatıyor. Ancak belki duygularını çok açığa vermemiş olabilir hiç kimseye. Değil size arkadaşlar, hiç kimseye. E, ve e, bundan dolayı da diyor, evet bundan dolayı da biraz e, olayları zamana bırakıyorum. E, çünkü çok bilemiyorum diyor. Yani nasıl yapabileceğimi, nasıl ifade edebileceğimi çok bilemiyorum. Bundan kaynaklı olarak da günü geldiğinde e, senden merhamet isteyeceğim aslında dedi. E, ve kişinin kendiyle alakalı, e, sizinle alakalı e, bilinçaltında benim diyor e, bazı bencil tutumlarım verememem, sunamamam, aslında bunları değiştirmek istiyorum demişti değil mi? Burada da bununla ilgili umut ediyorum diyor. Yani değişmek için umut ediyorum ve gerçekten Çok sahici yaklaşımlar e, la sizinle olmak istediğinden bahsetti aklınızdaki kişi. Fakat dediğim gibi maskelediği durumu var. Yani daha çok ego tarafını çalıştırdığı, ilişkide ben, ben ne dersem veya ben ne zaman dersem gibi durumunun değişeceğinden bahsetti ve bunda çok sahici ve çok gerçekçi aklınızdaki kişi. Ee, bazı konularda da çok tetikteyim dedi. Değişim dönüşüm evet yapacağım, yapmalıyım, bencil tutumumdan çıkacağım. Seninle alakalı yaptığım şeylerdi fakat yine de temkinliyim aslında de, dedi aklınızdaki kişi. Devam edelim sizinle ilgili bilinçaltına. Fikir çatışmalarımız var dedi. Şu an itibariyle aklımdaki fikir çatışmalarını hatırlıyorum. Evet, e, o olayı e, daha böyle oradan çıkmaktan bahsediyor. Fikirsel çatışmalar olabilir, aranızda bir kavga enerjisi olabilir. Ama dedi ki olayın ben biraz ufak tefek de olsa artık net tarafını görmeye başladım. Yani fikir çatışmaları aramızda olabilmesi olağan da aslında dedi. Bundan kaynaklı olarak keskin çizgilere büründün diyor fikir çatışmalarından kaynaklı. Çünkü benim enerjilerim bu ilişkide senin istediğin gibi oluşamadı. Ve şu an itibariyle e, kendi de e, böyle e, çok mutlu olmadığını söylüyor. Bana sunduğun diyor, bana uzattığın duygu durumunu e, biraz kapalı baktım. E, kendi umutsuzluğumdan kaynaklı aslında dedi. Ama böyle ufak tefek böyle bir gözümde açık sana karşı aslında dedi. E, biraz aklınızdaki kişinin maddeselle işine daha çok odaklandığından da bahseder ama e, böyle ekonomik gücünün yerinde olması e, onu biraz daha sanki bu ilişkide diri tutarmış gibi hissettiriyor. Aklınızdaki kişi yine bir ego kartı verdi çünkü e, şu an kendini sorguluyormuş, fikir çatışmalarıyla alakalı bir sorgulama halindeyim. Kim doğru söylüyordu aslında diyor ve aydınlandı. Bakın an itibariyle aklınızdaki kişi bilinç altında e, bazı konularda aydınlandım çünkü sorguladım dedi. Ve ufak bir adım aslında atmam lazım sana şu an enerjileriyle dedik ve enerji kartı verdi arkadaşlar. E, ama sizi merak ediyor. Sizin bu durumdaki tutumunuzu merak ediyor. Aklınızdaki kişi ona karşı enerjinizi de merak ediyor bilinçaltında. E, ve sizi arzuladığını söylüyor aslında her ne kadar istemiyor gibi görünsem de kartın altına bir gözü açık demiştik. Aslında sizi arzuladığını söylüyor bize kartlar. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar biraz şu an itibariyle tensel olarak da sizi çok arzuladığından bahsediyor. Biraz ego yapıyor. Evet, daha geride, daha ağır enerjilerde. Ama e, bu adım aslında sizden bekliyor. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım. Ama bilinçaltında bunlar var. Bunlara dikkat edin ve bekleyin diyor kartlar aslında. Çünkü aklınızdaki kişi aslında e, sizi arzuladığını, tensel çekimi olduğunu size karşı. E, ama hayatta da Ee, böyle ilerleyebilmek yine bir çoğalmaktır biliyorsunuz. Onun da sizinle olduğunu, olmak istediğini söylüyor aslında. Ama daha çok bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklındaki kişilerin evet duygu durumları var, yüksek ama sunmakta sıkıntılılar. Şimdi diyeceksiniz ki Nermin Hanım var, evet çok haklısınız. Var olan bir şey ama sunulmuyor. Yani sunulmadıktan sonra sizin için de çok kıymeti olmuyor aslında. Ve dolayısıyla siz de sürekli bunu sorgulamak durumunda kalıyorsunuz. Orada bir sıkıntı var. Devam edelim sizinle ilgili bilinçaltında. Evet dedi ki sana e, yara verdim, zarar verdim, farkındayım dedi. Evet yanlış fikirlerimle, fikir çatışmalarımla sana zarar verdim, tartışmalarımızla. Çünkü senin beni sevdiğini biliyorum aslında duygusal olarak e, bana karşı olan e, tavırlarını ama sana böyle bir güzel bir başlangıç, duygu durumu olarak bir başlangıç aslında arzuladığından söylüyor. Fakat diyor ki böyle bir arzum var evet ama bazı şeylerden de bu sorumluluk almaktan, ilişkide biz demekten e, kaçıyorum aslında, farkındayım dedi. Ben duygularımdan kaçıyorum evet ve bu durumda beni her anlamda sensiz, maddi, manevi e, yoksunluk hissettiriyor bana, sensiz kalıyorum dedi arkadaşlar. Ama ben seni istiyorum diyor. Bakın aslında sizsiz kalmak istemediğini durumunuza göre alın, olur mu? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişi hayatınızda ama bir geliyor bir gidiyor. Aslında size bile sorulsa ilişkiniz var mı diye belki cevap veremiyorsunuz. Bu açılım size de gelsin arkadaşlar. Kişi yoksunluk içerisinde hissediyor kendini. Sizinle aslında ortak, güzel, barışmalı, anlaşmalı, hatta sakıncası olmamalı, herkesin bilmesi gibi, bilmesi gibi bir ilişkiye ihtiyacı olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Evet kendini iyi hissetmiyor çünkü. Çünkü evet yaraladım seni demişti, üzdüm, kırdım. Orada bir açgözlülükten bahsetti. E, yaptığım şeyler bana sunduklarının fazlasını istedim. Ben veremedim ve açgözlülük yaptım dedi. Ama bütünü yaşamak özellikle duygusal anlamda e, benim de sana böyle e, bu tip e, şeyler sunmak istiyorum. Ama orada bir şeyler oluyor diyor an enerjisinde. E, böyle arkamı dönüp gidiyorum. Ama gittiğim yerde de olmuyor aslında dedi. Yani duygusal durumunu e, ifade etsem evet güzel şeyler olur. Bütünü beraber yaşarız. Veya duygularım çok e, sana sunabileceğim ölçüde olsa senin istediğin gibi e, o zaman çok güzel bütünü beraber yaşayacağız. Ama ben biraz sorumluluğumdan e, kaçıyorum dedi. Ve ondan sonra da başıma ne geliyor? Yoksun oluyorum dedi. Çok güzel bir açılım arkadaşlar. E, sizden gitmek, enerjisel olarak gitmek, e, fikir çatışmaları, ayrılmak gibi gibi durumunuza göre alın. E, ama ben bundan kaçtığım için Diyor. Evet, ben buradan kaçtığım için burada ufak tefek yalanlar da olur. Başka bir enerji de olabilir. Durumunuza göre alın. Olur mu arkadaşlar? Kişinin kaçmasıyla alakalı. Ama gittiğim yerde de olacak olan oluyor. Kaza geliyor başıma dedi. Nihai kaza oluyor. Çünkü yoksun hissediyorum kendimi her anlamda. Daha çok yoksunluğa giriyorum dedi. An itibariyle ben, bakın arkadaşlar çok güzel bir açılım. Ben seninle bütünlük sağlamak istiyorum. Nasıl? Hatta Ee, böyle güzel olsun, ikimiz birlikte olalım, herkes de bilsin. Bakın bu açılıma denk gelen arkadaşlarım çoğunuz ilişki belli bir yere gelmiş aslında. Orada bir sekteye uğramış ya da e, orada bir kaçış olmuş aslında size göre. Ve e, kişinin bilinçaltında da bir bütünlük sağlayacağını, yani söküğü dikeceğini söylüyor aslında. Çünkü sizinle olmanın ona iyi geldiğini, her anlamda maddi manevi e, onu beslediğinizi söylüyor. An itibariyle enerjiler sizinle bu bütünlüğü sağlayacak arkadaşlar. Bilinç altında aklınızdaki kişinin tamamen bunlar var. Devam edelim. Evet, mücadele edeceğim dedi. Ee, sizinle ilgili bilinç altında mücadelesi var. Evet. Ve bazı şeylerde ruh hallerime e, hakim olamadığım şeyler oluyordu. Ama artık e, seninle ilgili konularda hakim olmayacağım, harekete geçeceğim diyor. E, endişeleri var. Yani bu bilinçaltı korkusu ve kaygısı, endişeleri e, daha sonra da diyor ki bu endişelerim aslında değere dönüştü diyor arkadaşlar. Yani sana verdiğim değerden kaynaklı olarak olduğunu fark ettim. Duygusal bir adım kişiyi endişelendiriyor aslında. Ama artık evet ben bir karar veriyorum. E, bütünü e, seninle yaşayacağım. Ayrıldıysanız barışacaksınız diyor kartlar. E, küsseniz yine aynı şekilde, ilişki belli bir yerdeyse, orada bir sekteye uğradıysa e, daha yukarıya doğru çıkacağını, artık diyor bir yan şeyim olmayacak diyor. Ya seninle olacağım ben diyor. Yani ortadayım, sen bana artık ne dersen e, aslında e, bunun olması için e, hareket edeceğim dedi arkadaşlar. Bilinçaltı durumuyla ilgili aklınızdaki kişi e, ikilemlerden çıkacağım diyor. Tabii kafasındaki ikilemler, duygularımı sunsam mı sunmasam mı? Ya da versem mi vermesem, yani maddi alın manevi alın, e, kişinin e, buradan ikilemlerden çıkacağını dedik ve alma verme dengesini sağlayacağından bahsetti arkadaşlar. Siz ne veriyorsanız duygusal olarak o da aynı şekilde e, vermesi gerekliliğini bilinçaltı ona kafasına vura vura arkadaşlar hatırlatmış. Ve bu ilişkideki ciddiyet e, olmalı diyor aslında. Çünkü yapın bakalım toteminizi, aşıklar kartı, bir öncesi de aziz kartı ciddi bir ilişkiden bahseder. Ee, ve geleneksel bir yapıyla aslında bizim bu durumu toparlamamız lazım diyor bilinçaltında. Evet, sen olmalısın benim hayatımda dedim. Evet, burada ne verdi peki en son kartta? Kalbini kırdım, üzgünüm diyor arkadaşlar. Üçüncü durumlar olabilir söylemiştik. Ee, bundan kaynaklı olarak Aklınızdaki kişi e, biraz bilinçaltında bunları tutuyor. Çünkü kalp kırıklığını fikir çatışmalarından kaynaklı veya herhangi bir tartışmayla alakalı kalbinizi kırdığından bahsetti. Alma verme dengesini de sağlayamamıştı biliyorsunuz. E, ama gelinen noktada ben bakın arkadaşlar sökükleri dikeceğim dedi. Aşıklar kartını verdi. Hatta bu ilişki bir üst safhaya çıksın artık herkes bilsin dedi. Ama şu, e, bu üçüncü durumlar kalp kırıklıklarını gidereceğinden bahsediyor. Fakat aradaki üçüncü durum engellerinin e, çıkması gerekliliğini aklınızdaki kişi bilinçaltında tutuyor. Bu önemli. E, sonuç olarak gelinen noktada size aşık olduğu, biz olmaya seçtiği, aslında değer verdiği ama bilinç de biraz e, bunları yoğuruyor şu an. Bilinçaltı bilinç üstüne çıkacak. Buradaki tek sıkıntının e, bir üçüncü durum engellerinin şu an onu geride tuttuğu aslında bu durumla alakalı arkadaşlar. Evet, e, ışığının siz olduğunu söylüyor bize. Yoldaki sen aydınlatıyorsun yolumu ve ben artık merkezde kalacağım, sende kalacağım dedi arkadaşlar. Evet, üçüncü durumlar, e, kişiler ya da olgu her neyse onları aslında aradan çıkaracağından bahsetti. O zaman işte cennetin kapıları biliyorum ki ikimiz için açılacak dedi arkadaşlar ve geçmişte yaşadığın her şeyi sana unutturacağım diyor. Eğer söylediğimiz gibi üçüncü durumlar çok ağır enerjilerde yaşattıysa size e, aslında e, onu sana unutturacağım dedi. Bildiklerini bile unutturacağım çünkü sen benim ailemden de ötesin dedi arkadaşlar ve kırık kalbinizi onaracağını özellikle söylüyor aklınızdaki kişi. Bakın bilinçaltı bu şekilde açtı kartlarını. E, bilinçaltındaki hayatlarımızı oradaki ne oluşturursak onları yaşıyoruz. Onun için oraya güzel şeyler koyun deriz aslında. Ama bilinçaltı da bir şekilde bilinç üstüne çıkar arkadaşlar. Bir koku, bir duruş, bir hareket her an bilinçaltı bilinç üstüne çıkacaktır. E, bu şeylerle ilgili kartlarla. Arkadaşlar kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil biliyorsunuz. Genelinize uyar çoğunuza ama hepinize uyumlanması beklenmez. Biliyorsunuz aklınızdaki kişinin ilişkileriniz farklı, yaşayışınız farklı. Her birinin şu an bilinçaltında bunları sizin için düşünüyor olması imkansız biliyorsunuz. Ama çoğunuza uyumlanırsınız arkadaşlar. Ee, beni okusun bu kartlar, aklımdaki kişinin bilinçaltında benimle ilgili tam olarak ne var derseniz o zaman bireysel bir okuma almanız gerekir arkadaşlar. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan. Evet arkadaşlar, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha güzel olmasına hulusi kalple niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.